Merhaba arkadaşlar, ben Osman Gürle. Bir videoda bir video şey yapacağız arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor. Ben çekmek istemedim. Hani dört aboneyiz ya, az aboneyiz ya. Bakın yanımda Mert var. Ankara'ya geldiler. Biz onlara gittik. Onlar bize geldi. Şu an yanımda bilgisayarım var. Bir şeylere bakıyorum. First işte Fire ne öyle bir şey varmış. Oyun oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hadi ben şu bilgisayarı açayım bir dakika. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor, video yolda yani korkmayın. Saçım böyle mi iyi? Böyle mi iyi? Yoksa böyle mi? Hemen genellikle hep buraya yaptığım için. Anam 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 aşkım aşkım. Aşkım aşkım ama aşkım demedim şimdi. Herkes aşkım denmez. Bir iki yüz abone olsak var ya. Of ya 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 ya. Buluşma buluşma yaparız. Vay be. Şey dağıtırım. Eşya dağıtırım. Bu miracle ne diyor lan bu? İşte bir şey. Dur dur dur. En iğrenç on çekme. Arkadaşlar şöyle bir kek yer misiniz? Şöyle bir kek yer misiniz? <laughs> Gel lan buraya. Ben şimdi bir video açacağım. İkinci soya açacağım. Çok severim kendisini. Onun gibi olmak istiyorum. Günlük vlog falan çekmeyi. Tabi onun gibi olamam. Yani adamda tip var. Adam yakışıklı, kas var. Bayılıyorum o adama ya. Bu kusacağım. Vallahi kusacağım ya. Bu ne ya? Ne olmuş lan? Yani hiç gösteremem. Ana. Kusacağım. Vallahi kusacağım ya. Anam sızladı. Heh, neyse. Bu videoda bu kadar. iki dakikalık süre. Evet neyse. Bilmiyorum kaç dakika. Arkadaşlar kafiyeli giriş mi yapayım yoksa kafiyesiz mi? Bay bay deyip mi kapatayım? İzlediğiniz teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bye. Yoksa öyle mi yani? Siz bir karar verirsiniz neyse. Ben ikisini de diyeyim. İlk önce bay bay. Ama yok, ikisini aynı anda diyeceğim bak bak. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yapıyormuşum bir de, neyse bay bay.